86 yaşındaki yazar Eric Von Daniken'i Tanrıların Arabaları adlı kitabıyla duymuş olabilirsiniz. Kendisi ilk insan kültürleri üzerinde dünya dışı etkiler hakkında tartışmaya açık çok sayıda kitap yazmıştır. YouTube kanalında yaptığı bir programa antik medeniyetleri ve gizli tarihini araştıran ve şimdiye dek 37 kitap yazmış olan Brien Foerster'ı davet etti. Daha önce hiç duymadığınız veya merak ettiğiniz pek çok konu üzerinde fikir sahibi olmaya hazır olun. Şu an Güney Amerika Peru Paracas Müzesi'nde 45 adet elongated dediğimiz uzun kafatasları mevcut. Bunların tarihi 2000 ila 3000 yıl öncesine dayanıyor. Bu uzun kafatasları iki sınıfa ayrılmaktadır. Bir grup insan müdahalesiyle bağlanarak uzatılmış, ancak ikinci ve daha eski tarihe dayananlar doğuştan bu kafatası şekline sahiptir. Doğuştan uzun kafatasına sahip olanlar sadece Peru'da değil, dünyanın farklı yerlerinde de görülmektedir. İşte bu elongated kafataslıların kökeni nereden geliyor? Bildiğimiz kadarıyla onlar Amerikan yerlileri değildi. Aynı zamanda İnka veya benzeri bir kültüre de ait değildi. DNA analizleri onların Karadeniz ve Avrasya'nın Kafkas bölgesine ait olduklarını gösteriyor. Orada bulunan daha uzun kafataslarına fazlasıyla benziyorlar. Bu mesafe çok uzak. Peki elongated dediğimiz bu uzun kafataslılar nasıl Kafkasya'dan Peru'ya geldiler? İşte olası bir fikir, bazı istilacı insan gruplarının onları göç etmeye zorlamış olabileceğidir. Böylece Pasifik'i geçip Paracas'a yerleşmiş olabilirler. Daniken bir anısından bahseder. Mısır'da gördüğüm Osiris, Isis, hatta çocuklarına ait figürlerde onların da kafatasları uzundu. O zaman bu demektir ki Antik Mısır'da hükümdarlık süren doğuştan uzun kafataslılar vardı der. Dolayısıyla bir karışım var ortada. Hem doğuştan elongated olanlar hem insan müdahalesiyle böyle olanlar. Ancak madem ki köken olarak bu uzun kafataslılar Kafkasya'dan geliyor, o zaman Kafkasya'da nerede başladı bunlar? Bazıları bunların bizim gibi Homo sapienlerin bir alt türü olabileceğini düşünüyordu. Ancak öyle değillerdi. Çünkü 3000 yıl önce birden ortaya çıktıysalar ve 2000 yıl önce bir anda ortadan kaybolduysalar bu evrimin bir sonucu olamaz. Başka bir mantıklı sebep olmalı. Peki diğer sebep ne? Bunlar ya bir alt türdü ki bu mantıklı değil ya da köken olarak başka bir yerden geldiler. Foerster başka bir gezegenden gelmiş olmaları muhtemel diye düşünüyor. Daniken'e göre bundan asla emin olamayız. Ancak takip eden herkes bilir ki Daniken zaten bizi uzaylıların ziyaret ettiğini düşünüyor.
Örneğin eski Mısır tanrıları Osiris ve Isis, bunlar Orion ve Sirius yıldızlarının tanrılarıydı. Bu yüzden onların Antik Mısır'da yıldızlarla bağlantılı oldukları biliniyor. Peru'da bu durum nasıldı? Osiris'in elongated kafatasına sahip olduğunu gösteren pek çok tasvir var. Bu doğru. Akhenaton yani 4. Amenhotep ve kızları da bu şekilde tasvir ediliyor. Gerçek olsa da veya basitçe sonradan şekillendirilmiş de olsalar bu sorgulamaya açık bir konu olmalı. Daniken yine bir anısını hatırlıyor. Peru'ya bir ziyaretinde adı Chincha olan, İnkalarla aynı dönemde onlarla birlikte yaşayan ama İnka olmayan bir kavimden bahsedilmiştir. Onların mitolojilerinde bu insanların üç parmaklı olduğu söyleniyormuş. Acaba Foerster yaptığı kazı ve araştırmalarda hiç Chinchalara ait üç parmaklı iskelet veya mağara resimleri bulmuş muydu? Üç parmaklı ve hatta altı parmaklı insan tasvirleri var. Ancak bu insanlar elongated kafatasına sahip değil. Onlar sadece sanatsal olarak tasvir edilmişti. Foerster'a göre Paracas'ta bu uzun kafataslılar nesillerce yaşadılar ve soyları devam ederken bu kafatası yapıları giderek daha da küçülmüş olabilir ve normal insana benzemeye başlamış olabilirler. Kafatasını bağlayarak uzatma fikri böyle başladı. Çünkü bu özellik soyluluğa işaret ediyordu. Giderek küçülen kafataslarıyla normalleştiler ve bu görünüşüne sahip olmak için bebeklerin başını bağlayarak uzatmaya başladılar. Brien Foerster Paracas'ta yaşıyor ve biliyoruz ki Paracas, Nazca'ya, Nazca Çölü'ne çok yakındır. Peki Nazca'da yeni keşifler yapıldığını duymuş mu? Evet, yapay zeka ve uydu haritalama yöntemiyle yukarıdan çekimlerde 300'den fazla yeni hayvan figürleri buldular. Ancak bunları Nazcalar değil, Paracas'ta insanlar yapmış. Sürekli yeni keşifler yapılıyor ve kumun altında saklı alanlar açığa çıkarılıyor. Mesela kedi benzeri şekiller keşfedildi. Yeryüzünde 40 bölgede binlerce yıl önce insanlar yer altında devasa işaretler bıraktılar. Nazca bunların arasında dünyanın en önde gelen isimlerindendir. Evet, tüm bunları Nazca insanları yaptı ama Eric Von Daniken'in merakı şu. Tüm bunları neden yaptılar? Neyi simgelemek için yaptılar? Yeryüzündeki 40 farklı yerde insanlar böyle işaretler bıraktılar. Birileri yukarıdan baksın ve görsün diye mi yaptılar? Foerster da böyle düşünüyor. Çünkü yerden baktığımızda bu işaretleri anlamak çok zor. Dolayısıyla onları görmek için yukarıdan bakmak zorundasınız. Ancak helikopter veya uçaktan bakarak görebilirsiniz.
Nazca insanları ve Paracas'ta yaşayan önceki insanlar geoglif denilen bu işaretleri dini bir tören olarak tanrı veya tanrıları görsün diye yapmış olabilirler. Foerster, Cusco'ya gelen turistlere rehberlik ederek onlara Tiwanaku'dan Pumapunku'ya kadar pek çok kalıntıları gösteriyor. Ve bu devasa kalıntılar hakkında şöyle söylüyor. Cusco ve bu tür megalitik yapılar İnkalar tarafından yapılmamış, onlara miras kalmıştır. Burada bir tür felaketin bölgeye zarar verdiğine dair işaretleri görebilirsiniz. Tarihinin inanılmaz ölçüde eski olduğunu söyleyebiliriz. 12.000 yıl ve daha öncesine dayanıyor. Titicaca Gölü'nün yanında aynı lokasyonda olan Pumapunku ve Tiwanaku vardır ve buralarda da zarar görmüş megalitik yapılara sahiptir. Yalnız Cusco'da bulunanlardan çok farklıdır. Tiwanaku kültürü ve insanlarınca yapılmadığı kesinleşmiştir. Tiwanakular bu bölgeyi buldular ve yerleşmeye karar verdiler. Daniken 400 yıllık eski yazıları hatırlar. İspanyollar bu bölgeyi fethettiğinde yerli İnkalar bu kalıntıları kendilerinin yapmadığını, biz geldiğimizde zaten burada mevcut olduklarını söylemişler. Biz de yerleşmeye karar verdik dediler. Öyle ki İspanyollar bile bu devasa kalıntıları bırakamamış, orada kalmak istemişler. 12.000 yıllık bir geçmişten bahsediliyor ve buna göre biz insanların evrimine baktığımızda ve arkeologların söylediğine göre oldukça ilkel taş devri insanları olmamız gerekirdi. Ellerinde ok ve yay olan insanların böylesi devasa yapıları inşa edebilmesi ve o taşları taşıması olanaksız görünüyor. Bunlar kimdi ve neden yaptılar? Bu kalıntıların kökeni neydi? İnkalar bu yapıları buldular ve onları tapınaklara dönüştürdüler. Yapılarda kullanılan taşlar öyle mükemmel birbirine bağlanmış ki aralarında hiçbir şekilde harç, kil, çimento göremezsiniz. Ve söylediğimiz gibi İspanyollar Cusco'ya geldiğinde şok olmuşlar. Çünkü burayı siz mi yaptınız diye sorduklarında hayır, biz gelmeden binlerce yıl öncesinde yapılmıştı dediler. Peki kimdi bu 12.000 yıl önceki insanlar? O zaman insanlık tarihini yeniden gözden geçirmemiz gerekmiyor mu? O halde şu anki arkeolojik düşünce ve bilgilerimiz yanlış olmuyor mu? Daniken'in antik yazıtlarla çok ilgili olduğu bilinir ve bu bildikleri arasında Hindu yazıtı olan Mahabharata vardır. Bu 2000 sayfası olan devasa bir hikayedir. Mahabharata'yı bölümlere ayırdılar ve 5. kitaba Anıt Mezar dediler. Daniken'in çok yakın arkadaşı olan Hindu bir profesör Dr. Kanjilal kendisine bu kitabın çevirisini yapmış. Orada net bir şekilde görebilirsiniz ki eski zamanlarda uçan makineler vardı. Bunlara vimana diyorlardı. Ve bu vimanalar tek değil farklı çeşitlere sahipti. Nasıl ki günümüzdeki uçakların tek tip olmadığı gibi aralarında savaş uçağımız da var, yolcu uçağımız da.
Bu eski yazıtta limanalardan bazılarının aya gidip geldiği, diğerlerinin 12 kişiye kadar yolcu taşıdığı yazıyor. Kimilerinin tekerlekleri varmış, yere iniyormuş. Kiminin ise yokmuş ve sürekli havada duruyormuş. Ki bunlar kitaptan sadece birkaç parça bilgidir. Daniken ayrıca başka bir kaynak olarak Kudüs'teki Süleyman'ı gösteriyor. Süleyman, Saba Kraliçesi Belkıs ile ilgileniyormuş, ona aşıkmış. Etiyopya krallarının kitabı olan Kebra Nagas'ta Kral Süleyman'ın uçan makineleri olduğu yazar. Bu makinelerden birini hediye olarak Saba Kraliçesi Belkıs'a verir ve böylece birbirlerini gökyüzünde ziyaret ederler. Hatta bu Kebra kitabında aracın ne kadar hızlı olduğu yazar. Kendi hız birimimize dönüştürdüğümüzde bu aracın saatte 280 kilometre hıza ulaştığı yazar. Bu bir jet değil ama itici bir yakıt gücü olan bir araçtır. Hem Hindu hem de Etiyopya eski yazıtlarında uçan araçların olmasına bakarsak bu tarz bir aracın Nazca'ya inmiş olması bana muhtemel görünüyor diyor Daniken. İnsanların bir iniş pistine ihtiyacı yoktu. Daniken'e göre onların gelişleri Nazca yerlilerini etkiledi ve onlara tanrı demeye başladılar ve tekrar ziyaret etmelerini istediler. Ve böylece yerli Nazkalar tanrı dedikleri bu araç sahipleri için bu işaretleri yaptılar. Öyle ki bu işaretlere sadece Nazca'da değil tüm dünyada farklı yerlerde rastlıyoruz. Doğu ülkelerinin yazılı kaynakları vardı. Ancak Güney Amerika'nın yazılı kaynağı yok. Acaba sözde olarak Nazkalara dair böyle bir mitoloji var mı? İnkalar Nazca bölgesini 1400'lü yıllarda tamamen fethetmişler. Hatta Paracas'ı da. Zaten Paracas bir İnka ismidir ve kum yağmuru anlamına gelir. Çünkü burada kum fırtınaları olur. İnkalar keşfettikleri yerleri kendi dillerine göre yeniden adlandırmıştır. Daniken'in her konuğuna sorduğu bir soru var. Açıkçası videonun sonunda bu soruya sizler de cevap verirseniz memnuniyet duyarım. Soru şu: Sence insan hayatının amacı nedir? Neden buradayız? Neden dünyadayız? Foerster'a göre bu çok derin ve anlamlı bir sorudur. Görevimizin bir bölümü bizden önce olanları hatırlamaktır der. Okulda bizlere tarihi çok kısıtlı öğrettiler. Medeniyetin 6000 yıllık bir geçmişi olduğunu söylediler. Halbuki günümüz bilimsel araştırmaları gösteriyor ki çeşitli felaketlerle zarar görmüş megalitik işaretler, kalıntılar var. Bunların en az 12.000 yıllık bir geçmişi var. Tarih düşündüğümüzden, bize okullarda öğretilenlerden çok ama çok daha eskiye dayanıyor. Akademisyenlerin henüz açıklayamadıkları Peru, Mısır ve diğer yerlerdeki bu megalitik yapıların anlamını öğrenmemiz gerekiyor diyerek soruyu cevaplandırıyor.
Daniken bu cevabın üzerine çok iyi bildiği Platon'dan örnek verir. Kabaca milattan önce 400 yılında yaşamış Yunan filozof Platon öğrencilerine şöyle açıklamış. Bu dünyada geçmişte çok sayıda birbirinden tamamen farklı afetler gerçekleşti. Sadece bir tane değil. Siz sadece bir yıkımı hatırlayacaksınız. Ancak gerçekte bunlar çok defa oldu. Hayat boyu sel, tufan veya kozmik felaketler sürekli yaşandı ve yeni nesillerde her defasında yeniden başlamak zorunda kaldı. Ve her dönemde milyonlarca, binlerce değil, milyonlarca kitaplar yazıldı ve onlar da yok oldu. Artık o kitaplara ulaşamayız. Daniken bunu günümüz kütüphaneleriyle kıyaslıyor. Mesela şu anda İsviçre'de yaşayan Daniken, oradaki merkez kütüphanesinde 3 ila 4 milyon kitap olduğunu söyler. Keza Fransa'da, Almanya'da ve diğerlerinde milyonlarca kitap var. Ve tam olarak dünyada ne kadar kitap olduğunu bile bilmiyoruz. Peki yeniden tüm gezegeni etkileyen bir felaket olursa ve kaynaklarımız yok olursa ne olur? Tıpkı geçmişte olduğu gibi tüm bilgilerimiz yok olur ve Platon'un söylediği gibi işte o zaman devam edecek olan nesil her şeye yeniden başlamak zorunda kalır.